AKP'nin oy oranının düştüğü çok açık bir şekilde görülüyor. Usulsüzlükler konusunda her seçimde biz çok uzun zamandır bu konuyu dile getiriyoruz. Yani en yakın tarih diyebileceğimiz 7 Haziran 2015 seçimlerinden bu tarafa biz sadece usulsüzlüğü sadece sandıktan çıkan oyların sayımı ve yansıması anlamında değil, seçim sürecinin kendisinin de antidemokratik olduğu konusunda çok uzun zamandır söylüyoruz. 7 Haziran 2015'ten sonra yapılan katliamlar, halkların algısının yönetilmesi bu seçimlerde de çok açık bir şekilde iktidarın bütün olanakları kullanarak, medyada bizlerin sesinin duyulmasını engelleyerek, manipüle ederek, gazetecilerimizi gözaltına alıp tutuklayarak sesimizi kısmaya çalışması, partimize dönük, HDP'ye dönük kapatma davası, arkadaşlarımızın tutuklanması, yanı sıra bir algı operasyonu yapması seçim sürecinde çok açık bir şekilde yaşandı. Sandıkta kullanılan oyların seçim sonuçlarına birebir yansıması konusunda çok uzun zamandır ciddi sıkıntılar olduğunu biz biliyoruz. Bunu yapılacağını biliyorduk. Buna dair de tedbirler almaya çalıştık. Ancak sanırım yeterli olmamış. Bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Çok daha fazlasını topyekün muhalefet için söylüyorum. Çok daha fazla tedbir alınması gerekiyordu. Bizim için tabii halklar için istenilen bir sonuç olmadı. Biz açıkçası Cumhurbaşkanlığı seçiminde ilk turda Erdoğan kaybedeceğini, özellikle oy oranlarının daha düşük olacağını ve meclis bileşiminin Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, Emek Özgürlük İttifakı bağlamında baktığımızda Cumhur İttifakı'nın meclisteki bileşiminin yarıdan az olacağını öngörüyorduk. Bu öngörülerimiz gerçekleşmedi ama bütün bu söylediğimiz manipülasyon usulsüzlüklerin yanı sıra bizlerin de özeleştirel bir sürece girmesi gerekiyor. Partimiz bu konuda zaten gerekli açıklamaları yaptı. Bu süreci nasıl işleyeceği ikinci turdan sonra çok açık bir şekilde, ciddi bir şekilde önümüzde duran bir sorun. Ancak bu özeleştirel süreçleri mutlaka ve mutlaka umut verici, motive edici ve ileriye dönük sonuçlar alma yönünde mutlaka motive edici olması gerekiyor. Çünkü şu an yapılabilecek en büyük kötülük halklara umutsuzluğa kapılmaktır. Çünkü biz faşizmin yenilmesinin çok kolay olmayacağını biliyorduk. Sadece seçimlerle olmayacağını da biliyorduk çok açık bir şekilde. Çünkü faşizmle mücadele, faşizme kaybettirme böyle tereyağından kıl çeker gibi kolayca olmaz. Yılların birikimiyle kendini inşa eden faşist bir iktidardan bahsediyoruz. Ancak faşizmle mücadele sokak ve sandık dengesinin çok iyi kurulmasıyla mümkündür ancak. Burada şunu söylemek isterim, özellikle Millet İttifakı'nın sürekli halkın ayağını sokaktan çekmeye dönük yaklaşımları, sandığa sürekli kitlemesi meseleyi, Bir problem ve sorun, biz bu konuda onları eleştirdik zaten. Bizim partimizin duruşu ve yaklaşımı ortadadır. Mutlaka faşizmle mücadele ve kaybettirme meselesine mücadele dinamiklerinin, bütün o mücadele dinamiklerinin kendini ifade kanallarının açılması ve seçim dengesini iyi kurarak yapmamız gerekiyor. Bu ikinci turda mutlaka ve mutlaka kazanmaya odaklanmalıyız. Yani Erdoğan'a kaybettirmeye odaklanmalıyız. Ve ama sonuç ne olursa olsun faşizmin yenilmesi yolunda ciddi bir darbe aldıkları ortadadır.